Merhaba balık burçları. Bakalım bu hafta çapraz açılım size neler söyleyecek? Öncelikle içinde bulunduğunuz durum, gündem ya da ilk dikkatinizi çekecek olan konu nedir acaba, ona bir bakalım. Şimdi tılsım dokuzlusu güzel bir kartla başladık. Şimdi tahsilat zamanı diyen bir karttır. Tılsım dokuzlusu belki de uzun zamandır beklediğiniz bazı ödemeler size yapılabilir ama bunun haricinde de belki geçmişte yaptığınız bazı şeylerin meyvesini toplayacak da olabilirsiniz. Bunlardan yararlanacak da olabilirsiniz. Bunun keyfini, rahatlığını yaşayacak olabilirsiniz. Kendinizi en iyi şekilde tanıtmış olmanızdan kaynaklı size bir kredi açıldığını fark edebilirsiniz. Yani burada tamam, sen yeterince çabaladın, çok gayret ettin. Şu anda biz yapacağız artık bunu diyebilirler mesela. Böyle bir rahatlık da olabilir burada. Ya da mesela daha geniş açıdan bakacak olursak belki de hayatınızı şekillendirmeyle ilgili daha esnek, daha geniş bir çerçeveye sahipsinizdir belki de ama siz bunun farkında değilsinizdir mesela. Yani burada biraz yelpazeyi geniş tutun yani. Yani o şekilde bakın ya da yapacağınız bazı şeylerin sizi çok yıpratacağını, çok yoracağını, çok zamanınızı alacağını, ince ince bunu işlemeniz gerektiğini düşünüyorsunuz belki de ama o zaman bu zaman değil diyor Tılsım dokuzlusu. Bu defa daha kolay olacak, daha rahat olacaksınız, merak etmeyin. Onun haricinde dekorasyonla ilgili konuları da ifade edebilir. Burada istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Yani belki de evinizi, belki de hayatınızı. Yani burada hani bu konularda gayet güzel, şanslı bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Peki ne yapmamalısınız acaba bu konuyla ilgili? Evet, şimdi burada belki de hani beklemediğiniz bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz ama hani burada akışta kalmalısınız. Yani burada sadece yaşadığınız belki de şaşkınlık, ani bir değişim, bir gelişme olabilir burada. Yani bu şaşkınlığı yaşayıp kalmamalısınız yani. Hemen kendinize bunu nasıl telafi edebilirim, ne yapabilirim acaba diye sormalısınız. Çünkü telafi edilmeyecek bir şey yok diyor burada. Yani siz belki de Yani bu konuyla ilgili olarak hani beklemediğiniz bir gelişme neticesinde bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Ondan kaynaklı da ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. İlk etapta bunu kabullenemeyebilirsiniz. Ama sonuç olarak burada dediğim gibi telafi edilmeyecek bir şey yok. Sakinliğinizi, soğukkanlılığınızı koruyun. Çok daha iyi olacak diyor yani burada. Hani sizin beklemediğiniz gibi bir şey bu tılsım dokuzlusunda olan. Ama sonuçta sizin tahmin etmediğiniz kadar iyi sonuçlanabilir diyebiliriz. Peki ne yapmalısınız acaba? Evet, şimdi kararsızlık yaşıyorsunuz siz ama yani belki de hani şu ana kadar hep zor oldu. Ondan kaynaklı daha da zor olacak diye bir beklentiniz var sizin ama hani öyle bir durum gözükmüyor. Tabii sonuç kartı da önemli bu konuda. Hani bir kararsızlık yaşıyorsunuz yani harekete geçip geçmeme konusuyla ilgili olarak ama kendinize çok yüklenmeyin diyor kılıç ikilisi. Hani karar vermek ya da harekete geçmeyle ilgili uygun bir zaman değil bu. Hani içinize dönün elbette, ne yapmalısınız bunu detaylı olarak düşünün elbette. Ama biraz zaman tanıyın kendinize. Burada belki biraz zaman tanıdıktan sonra hani sizin hiç karar vermeniz bile gerekmeyecek burada. Yani seçeneklerden bir tanesi kendiliğinden ortadan kalkacak da olabilir. Ama eğer mutlaka iki seçenekten biri seçilecekse de garanti olanı seçin. Risk almayın diyor kılıç ikilisi. Peki sonuç kartı ne diyor? Ona bir bakalım. Evet, güzel bir kart çıktı bakın yine. Kupa dokuzlusu. Şimdi burada da bir mutluluk, memnuniyet durumu var bakın. Yani netice sizi oldukça neşelendirecek olabilir. Burada belki de bu sizin çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle ilgilidir. Ve burada onlardan duyarsınız yani sizin ne kadar kıymetli olduğunuzu. Tılsım 9'unda dediğim gibi yani sen biraz rahat ol, sen çok çalıştın zaten derler belki de. Bu sizi mutlu edebilir, memnun edebilir ama sonuç olarak burada belki tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işler vardır mesela. Bunlara dalıp gidersiniz. Onun neticesinde bir duygusal tatmin yaşarsınız mesela, öyle bir şey de olabilir. Ama yine de bu konuyla ilgili bakın, yani sizi zorlayan bazı durumlar da gerçekleşebilir. Yani ister bu sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle ilgili olsun ya da bu tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işlerle ilgili olsun. Size belki gereksiz gelen, sizin çok mantığınıza uymayan, çok sizin anlayışınıza uymayan bazı durumlar olsa da burada empatiyi bırakmayın mutlaka diyor. Anlayışlı olmalısınız. Burada bazen farkında olmadan da işte yargılayıcı, suçlayıcı, aşırı kontrolcü olabiliyoruz. Bazen eser miktarda bunu yapıyor olsak bile karşımızdaki kişilerin çok hassas bir zamanına denk gelebilir ya da çok hassas bir kişi olabilir o. Beklediğinizden daha fazla kırıcı olabilir. O yüzden burada mümkün olduğunca anlayışlı ve empatiyi mutlaka en üst düzeyde yine Kullanarak buna bakın diyor, duruma bakın diyor. Ve dokuzlu da bakın vurgu var sanki burada. Hani kendinizi sevin. Hani ve burada kılıç ikilisinde de hani kendinize çok yüklenmeyin diyordu. Hani burada kendinizle de biraz ilgilenin mesajı var diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.